Kaderde olan her şey en güzeldir, en hayırlıdır.
Film boyunca örnek verdiğimiz olaylar, bu olaylara karşı müminlerin bakış açıları ve peygamberlerin hayatlarından örnekler çok önemli bir gerçeği ortaya koymaktadır. Her insan aslında kendi planladıklarını, yaşadığını düşünse de gerçekte Allah'ın kendisi için çizdiği kaderi yaşıyordur.
Şöyle geçmişe doğru bir bakıp bugüne kadar yaşadıklarınızı kısaca gözden geçirecek olsanız, yaşınız kaç olursa olsun on yıllara sığan olayların aslında dakikaları aşmadığını görürsünüz. Sizin için bir zamanlar çok önemli olduğunu düşündüğünüz şeylerden geriye kalan sadece hafızanızdaki kalıntılardan ibarettir. Ancak tüm bu zaman dilimi içerisinde sarf etmiş olduğunuz her söz, göstermiş olduğunuz her tavır, aklınızdan geçirdiğiniz her düşünce Allah katında sizin adınıza saklanmış durumdadır. Her insanın mutlak olarak karşılaşacağı ölüm gerçeğiyle birlikte bu bilgiler eksiksizce önümüze dökülecektir. Ölümle birlikte insanın karşı karşıya kalabileceği sadece iki ihtimal vardır. Eğer bir kişi ömrünü Allah'ın istediği ahlakı yaşayarak geçirmişse, sonsuz bir kurtuluşla karşılık bulacaktır. Aksinde ise sonsuz bir azapla. Allah'ın istediği ahlak ise insanın her şeyin Rabbimizden geldiğini bilerek her an, her şart ve durumda kendisine şükredilmesidir. Vicdan sahibi her insana düşen görev, tüm hayatını her olayda bir hayır olduğuna iman ederek yaşamaktır. Allah, iman eden ve sabreden kullarına şöyle müjde vermiştir. İman edip salih amellerde bulunanlar, onları içinde ebedi kalıcılar olarak altından ırmaklar akan cennetin yüksek köşklerine muhakkak yerleştireceğiz. Salih amellerde bulunanların ecri ne güzeldir ki onlar sabredenler ve Rablerine tevekkül edenlerdir.